Karadeniz'in hırçın dalgaları kıyıya vururken, dağların arasındaki sis gün ışığıyla yavaşça çekilirken, Rize'de doğa bugün başka bir ritimle uyanıyor. Bu ritim şimdi şehrin kalbine taşınıyor.
Rize'yi merak ediyordum. Bu vesileyle Rize'yi de görmüş olduk. Burada yarışmak gerçekten güzel olacak.
Yalova'dan geliyorum. Ortam çok iyi. Çok sevdim. İlk yarışım, ilk deneyimim. Sadece zevk almaya bakacağım. Önemli olan o benim için.
Türkiye'de ilk defa Karadeniz Enduro yarışı yapılıyor. Onun için geldik. Rize harika bir şey. Her şey düşünülmüş, her şey çok güzeldi.
Meydandaki gösterinin yankısı Sesli Dere'nin yamaçlarına yükseliyor. Bugün burası bir yarış alanı. Bugün taş ocağının zorlu zemini sporcular için bambaşka bir parkur oluşturuyor. Sert taş zeminde hata affetmiyor. Her taş, her eğim yeni bir engel. Bu parkurda düşmek yarışın bir parçası.
Burada vazgeçmemek en büyük beceri. Sesli derede motorların sesi dağları titretti. Toprak, taş, su ve güç. Yarışçılar ilk parkuru geride bıraktı. Şimdi iki yarışın arasında bambaşka bir dünya açılıyor önümüzde. Senoz Vadisi. Çayeli'nin kalbinden yükselen bu vadi, sisin dağlarla dans ettiği, dere sesinin hiç susmadığı, doğanın en sert halini saklayan bir geçit. Dik rampalar, dar patikalar, çamurla sınayan zemin. Burası hem sakinliğin yuvası hem de meydan okumanın tam kendisi. Ve şimdi Senoz Vadisi'nin içinden geçen bu yol bizi yeni bir mücadeleye taşıyor. Hazır olun. Bir sonraki durak, Uzundere etabı. Daha yüksek enerji, daha zorlayıcı parkurlar, daha büyük bir nefes savaşı. Ama öncesinde yarışçılar Senoz'un meşhur balından bir kaşık alıp enerjiyi topladı. Çünkü bu etap sadece motoru değil, insanı da yoruyor. Senoz Vadisi. Bir yarışın bittiği, diğerinin başladığı yer. Senoz Vadisi'nin zirveleri hem nefes keser hem nefes verir. Burada hız değil, ustalık belirler. Senoz Vadisi bugün gücün, tekniğin ve cesaretin sınandığı alan.
Tek ortak amaçları var. Doğayı yenmek değil, doğanın ritmine ayak uydurmak. Bu tırmanış sporcuya sabırla direnmesini söyler. Burada her düşüş bir sınav. Her kalkış bir kararlılık. Uzundere etabı tamamlandı ama heyecan bitmedi. Şimdi rota Çayeli merkez.
Hiç beklemediğim bir engelle karşılaştım. Kendi aramızda bir don duvar dedik. Yani onu görünce ne yapacağımı şaşırdım. Bütün cesaretim bir anda gitti. E, motoru kapattım. Azıcık böyle bir kendime geldim, soluklandım. Cesaretimi toplayıp tekrardan devam ettim. Gerçekten çok güzel bir yerde yarıştık. Yanımızdan dereler akıyor. Doğa, doğanın güzelliğinin içindeydik yani.
Bugün orman arazisi güzeldi. Manzara çok güzeldi. Her şey dört dörtlüktü. Organizasyon için de herkese teşekkür ederiz.
Şimdi Rize'yi çok beğendik. Çok güzel bir parkur yapılmış. Çok emek harcanmış buraya. Teşekkür ederiz.
Bu yarışın aslında bir kaybedeni yok diye düşünüyorum. Kazanan aslında Çayeli ve Senoz Vadisi. Ben emeği geçen bütün Çayeli hemşerilerimize, valiliğimize, kaymakamımıza, bakanlığımızdaki değerli çalışma arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Seneye görüşmek üzere.
Organizasyonu şehrimize, vadimize kazandıran Gençlik ve Spor Bakanlığımıza, Rize Valiliğimize, federasyonumuza ve emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Bu güzel e, organizasyonu ilk kez memleketimde, Rize'de yapmak çok anlamlı. Ben emeği geçen e, başta Rize Valiliğimize, e, Türkiye Motosiklet Federasyonu'muza, Gençlik ve Spor Bakanlığımıza çalışma arkadaşlarımızın çok ciddi bir emeği var. Kendi çalışma arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum.
Yarışmacılara teşekkür ediyorum. Federasyonumuza, bakanlığımıza, genel müdürümüze, kaymakamımıza. Coşkuyla, heyecanla devam edeceğiz.